Merhaba arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. Şu anda on altı Aralık sıfır bir sıfır yedi, on beş Aralık Z raporu olarak bu videoyu yükleyeceğim. Şimdi, e, şuradan toplam getiriye bastığımız zaman gördüğünüz gibi en son aldığımız bütün hisselerde eksideyiz. Bugün iki hissemizde bir artı görmüştük. E, Dagi Yatırım Holding ve Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde on ve yüzde yirmi gibi onları sattık. Biliyorsunuz yüzde onun üstünde bir kar gördüğüm zaman artık satma kararı aldım. Ee, neden? Şundan dolayı şimdi tekrardan endekse bakalım. Şimdi endeks bugün, e, yani cuma günü iki otuz bir arttı fakat bir haftalıkta şurada üst üste üç üç kaybettirerek insanların psikolojisini bayağı bozdu. Sonuçta hafta başına geri dönmüş oldu. Yani bu testere süreci gördüğünüz gibi inip inip çıkma, inip inip çıkma, inip inip çıkma devam ediyor. Tabi burada bir, e, araya sıkışmış bir form olsa da yani şurada yedi bin beş yüz, sekiz bin beş yüz, yedi bin beş yüz, sekiz bin beş yüz hisseler tarafında ciddi manada düşüşler var. Burada imkanı olanlar için yeniden bir hisse alma zamanı mı? Tabi tartışılır. Şöyle bir baktığımız zaman mesela Parsan benim aldığım zamandan beri yüzde yirmi düşmüş. Yani bizim paramız çok fazla para değil. Sonuçta bin liralık alıyordum. Sonra üç bin liralık almaya başladım. Mesela en çok zarar ettiğimize bakalım. Çok komik çünkü o. Nerede? Big Chef. Ha, Big Chef az almışım, önemli değil. yüzde kırk yedi nokta altı mesela. Şimdi Big Chef baktığımız zaman beş yıllık diyelim, bir yıllık diyelim. Şimdi şurada halka arz olmuş bu. Halka arz olduktan sonra da düşmüş. Sonra halka arzdan sonra bayağı bir çıkmış. Mesela kırklara çıkmış ve şu anda tekrardan yirmi üçte. Biz bunu kırk üç doksandan almışız. Bakın arkadaşlar kırk üç doksan neresi? Tam şurası. <laughs> Yani on altı Ağustos günü tepenin en tepesinde yirmi üç lot satılmış. Onu da ben almışım. Tabi bu espri belki de gerçekten sadece yirmi üç lot satılmış olabilir. Başkaları da almış olabilir. O günden beri düşüyor. Ve çok komik. Yani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, yani dört beş aylık bir süreç var ve yüzde elli zarardayız. Dursun, önemli değil. Kaç para? beş yüz lira, yani bin lira yatırmışız, beş yüz lira kalmış. Fakat bu hisseye yüz bin lira yatırmış olsaydım ve şu anda elli bin T L gitmiş olsaydı gerçekten çok üzülürdüm. O yüzden de bu borsada işte hisseyi seç, vay harika bir hisse falan filan gibi şeyleri ben tam henüz, e, algılayamıyorum. Yani tamam, Big Chefs belki halka yeni arz olmuş yeni bir şirket. E, logo yüzde on bir zararda. Mesela ve ne zamandan beri duruyor? Mesela bakalım. Ta yirmi sekiz Temmuz'da almışım mesela. Ta yirmi sekiz Temmuz'dan beri bir doğru düzgün mesela yükseliş göstermemiş. Yani seksen üçten maliyet yapmışız. Hala o seviyeleri bulamamış mesela. Tabii, e, ne bekliyoruz? O da ayrı bir tartışma konusu. Buradan devam edelim.
Kervan Gıda, Bintaş. Yani şu kötü durumda çok da kötü seçimler yapmamışız benim anladığım. Ee, zaten genel manada bunlar şu bugünkü gibi mesela artılar oldukça, örneğin şuradaki mesela Bintaş, Bantaş, Bandırma neyse işte. Bu mesela yani yüzde on olduğumuz satar çıkarıp böyle böyle süreci tamamlarız diye düşünüyorum. Ama tabii çok ilginç hisseler var. Gördüğünüz gibi adam buraya gelmiş sekiz, sonra yedi buçuk. Bunu demek ki o ara gözden kaçırmışız. Durum bu. Kanal boş kalmasın diye çekmek istedim. on beş Aralık Z raporu şeklinde. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.